Evet arkadaşlar, bugün sizlerle resim zamanı yapacağız ama çok değişik çünkü CD'nin üstüne yapacağız sulu boyayla. Kuru boyalarda biliyorsunuz tabii ki de olmaz. Şurada bir tane deneme yaptım. Şöyle. Heh. Burada ağaçlar var. Burada da gece olduğunu gösteriyor. Gece olursa siyah olur etraf. O yüzden öyle yapmak istedim. Evet. Bunu da farklı bir şey yapacağım. Ne yapsam diye düşünüyorum hala. Galiba buldum arkadaşlar. Pembeyle yapacağım. Çünkü biliyorsunuz kızlar hep pembe rengini severler. Pembemde bir sıkıntı olmuş. Bir şey. Ha tamam. Hallettim. Pamuk yok. Pamuk şeker olmasın. Kendi hayal dünyam. Pembe bir güneş çizeceğim arkadaşlar. İçeride çok güzel hareketler çalıyor. Neden Kanal D duruyor ki televizyonda baba? Evet, pembe bir güneş. Kırmızı bir şey yapacağım. Gökyüzü. Şöyle. Havayı da beyaz çizeceğim arkadaşlar. Beyaz hava. Normalde beyaz olduğu için beyaz yapmamayı düşünüyorum. Hava açık mavi olacak. Zaten açık mavi. Ama ben havayı açık mavi yapmak istiyorum. Güneşin kollarını ayırmamız gerekiyor. Çünkü o kadar ayrıntıya dikkat edemem arkadaşlar. Yani bu birazcık zor bir iş. Evet. Güneş birazcık yıldıza <laughs> benzedi. Ama zaten güneş bir yıldızdır arkadaşlar. Bunu da buradan belirtmiş olayım. <laughs> Evet. Birazcık daha pembeye boyayalım. Belli olmuyor çünkü. Evet.
Ben ilk başta güneşin bir yıldız olduğuna inanmamıştım arkadaşlar. Ama öyleymiş. Ben neden mor aldım şimdi? Buraya boyayayım bari. Mor da çok güzel boyuyormuş valla. Bakın arkadaşlar. Ben havayı açık maviye boyayacağım. Bu açık mavi mi onu bile bilmiyorum. Bir şey dönüştürmüş olabilirim. Sarıyla kesin şey yaptım. Sarıyla mavi karıştırdım. Şurada birkaç tane insan çizeceğim arkadaşlar. Buraya. Siyah saçlı olacak. Huu. Heh. Çöp adam olacak maalesef. Heh. Evet. Göz yapmayacağım. Evet, bu bir kız oldu. Şimdi erkek yapacağım. Erkeği de turuncu yapalım. Aslında kız da pembe yapabilirdik. Turuncu birazcık olmadı sanki. Bence de olmadı. Kaç dakika oldu baba? Kesin 10 dakika falan. 9 mu?
4,5.
Ne? Evet, şöyle. Turuncu alalım. Olmuyor. Evet, bu da oldu bence. Şimdi havayı boyamaya devam edebiliriz.
Havayı boyadıktan sonra bunları çizmem lazım.
Ne? Şu hiç ayrıntılara karışamam. Çok kötü bir şey oldu. Çok kötü oldu. Vallahi çok kötü oldu orası. Orayı toparlamam lazım. Birazcık buralara kaçıyorum. Orayı toparlayacağım şimdi. Burada bir şey yok. Burası bir çöp kovası artık. Yani ne yapalım? Erkeğimiz kaldı sadece.
Erkeğin de galiba etrafını şöyle boyayabiliriz. Erkek de gitti. Bravo bana. Onu turuncu bir çöp <laughs> kovasına dönüştüreceğim. Evet, bunlar ne? Çöp kovası. <laughs> Kaç dakika oldu baba?
6.
Tamam, bu kadar yeter. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.